Merhabalar. Yine karşınızda mükemmel bir tarif vermek için buradayım. Bu sefer burger yapacağız. Öyle normal bir burger değil. Bu sefer farklı fırında pişireceğiz. Bir de kapalı olacak. Bambaşka bir şey. Hazırsanız hemen başlıyorum. Kapalı burger tarifimiz için gerekli olan malzemeler hamur. Hamur normal fırından aldığınız bir ekmek hamuru da olabilir. Pizza hamuru da olabilir. Mayasız bir hamur. Hamburger etimiz, cheddar peyniri, karamelize soğan, mantarımız ve üzerini kapattıktan sonra güzelce süslemek için de yumurtamızın sarısı. Şimdi kapalı burgerimizin içerisindeki hamburgerimizi az orta seviyede pişirmemiz gerekiyor. Çünkü hamurumuz ince, fırında çok çabuk pişecektir. Burger hamurla aynı seviyede pişmeyeceği için bir tavamızda öncelikle burgerimizi biraz pişirelim. Ve az orta pişmiş seviyedeki burgerimizi kapattığımızda fırının içerisinde on dakikada hem dıştaki hamuru çıtır çıtır olacak hem de burgerimiz gayet güzel tam pişmiş seviyede dilediğiniz gibi olmuş olacak. Burgerimiz gayet güzel, az orta seviyede pişti. Artık fırına girmek için hazır. Hemen hamurunuzun içine. Hamurumuzu ince bir şekilde açalım. Ben genelde un yerine semolin dediğimiz pizza unu ya da mısır unu kullanıyorum. Daha rahat açmanızı sağlayacaktır. Önce ince açacağız. Burada hamurun ince olması önemli. Çok çok ince de olmayacak. Orta seviyede bir incelikte olması yeterli. Pişmesi rahat olsun. Hamurumuzun inceliği yeterli kıvama geldi. Son bir kenarlarını da düzleyelim. Evet, burgerimin içerisine bütün malzemelerimi yerleştirmeye başlıyorum. Şimdi ben cheddar'ı çok seviyorum. Hem altına hem üstüne cheddar yerleştireceğim. Mantar ve karamelize soğan benim için vazgeçilmezlerden bir tanesi. Hatta cheddar'ı bol sevdiğim için bir kat daha yapıyorum. Evet, şimdi hamurumu pide kapatır gibi kapatıyorum. İşte hazır. Şimdi dışarısına güzel bir yumurtanın sarısı ve susamla süsleyip fırına atıyorum. Şimdi bir fırın tepsisi veya fırına atabileceğiniz bir tabağın içine alın. Yumurtanın sarısıyla dışını nar gibi olması için süsleyelim. Hafif kavrulmuş beyaz susam da üzerine atıp yüz seksen derecede ısıttığımız fırınımızda yaklaşık olarak on dakika pişirmemiz yeterli olacak. Şimdi fırına gidelim. Hadi bakalım.
Evet, şimdi fırında hemen son haline bakalım kapalı burgerimizin. Aman Allah'ım. Cheddarlar, cheddarlar dışarı taşmış. Son on saniye daha içeride bekletirsek mükemmel bir hal alacak. Son on saniye için içeri giriyoruz. Burgerimizi kesiyoruz. Çıtır çıtır bir burger. Bakar mısınız? Cheddarlar erimiş. Tadına bakacağım ama çok sıcak. Şöyle bir ufak parçasını alıyorum. Tek kelimeyle müthiş, evinizde çok hızlı bir şekilde yapabileceğiniz enfes yeni bir burger. Hemen deneyin. Afiyet olsun.